Cümleten selamun aleyküm, mutlu pazarlar. Başlamadan önce katıl üyeliği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Katıl üyesi olduğunuz zaman benim günlük olarak neyi alıp neyi sattığımın bilgisine tabii ki yatırım tavsiyesi olmayacak şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bunu ben YouTube kanalımın gönderiler kısmına yazıyorum. Oradan benim günlük neyi alıp neyi sattığımın bilgisini katıl üyeleri görebiliyorlar. Ağustos, Eylül ve Ekim ayı kazançlarını sizlerle bu videonun hem açıklama hem de yorum kısmında paylaştım. Her şey çok şeffaf, çok açık. Onun dışında katıl üyelerine özel videolarımız oluyor ve yorumlarınıza daha çabuk ve net cevaplar alabiliyorsunuz. Tabii bu katıl üyeliği elinde belli bir sermayesi olan kişiler içindir. Yoksa herkesin katıl üyesi olmasına gerek yok. Zaten ücretimizi düşük tutuyoruz. Oradan gelen ücretle de e, aynen YouTube kanalı için ihtiyaçları alıyorum. Ekipmandır, kitaptır, şudur budur. E, ve e, bir şey daha yapmaya başladık. Geçen hafta buna başlamıştık. En uzun süre katıl üyesi olan kişiden başlayarak ben onu görebiliyorum YouTube kanalımda. Kitap hediye ediyorum. Hani bu kitap olabilir, öbür kitap olabilir. Geçen hafta başladık. Her hafta bir kişiye bu şekilde bu şekilde inşallah en son katıl üyemize kadar bu kitapları hediye edeceğiz. Bugünkü videomda anlatacağım konu yatırımcılık mı yoksa girişimcilik mi daha çok kazandırır? Borsaya yatırım yapmak bir girişimcilik midir yoksa yatırımcılık mıdır? Ee, yani aradaki fark neler? Ee, girişim yaparak nasıl e, büyük paralar kazanılır? Ee, bizler elimizdeki cüzi paralarla nasıl yatırım yaparız? Ee, bunları anlatacağım. Videonun herkese faydası olacak. Yani şu videoyu izleyen herkese bir faydası olacak. İlla borsada yatırım yapmanız gerekmiyor. Ama e, olayı biraz borsa mantığıyla açıklamaya da çalışacağım. Şimdi şöyle düşünelim. Biz yeni bir iş kurduk. Yani bir şahıs şirketi kurdunuz. Ya da bir dükkan açtınız. E, home office, evde evi de home office yapabilirsiniz. E, atıyorum bir örnek verelim. Çiğ köfteci dükkanı açtınız. Şimdi çiğ köfteci dükkanı için bana ne kadar sermaye gerekiyor? İşte şirket açmanın bir maliyeti var. Dükkan kiralayacaksın. Vergisi var, stopajı var. Eleman çalıştırmak zorundayım. Muhasebeci tutacağım ve e, bir eleman bana yetmez. En az iki kişi, hatta üç kişi olabilir. Çünkü o eleman ben işten çıkıyorum dese gitse, hastayım dese işe gelmese e, ne olacak? E, ve bir de senin kıyıda köşede seni en az üç ay idare edecek kadar bir paranın kasada durması gerekiyor. Çünkü dükkanı açar açmaz belki kazanç sağlayamayacaksın. Ben kabaca bir hesap yaptım. İşte dükkanı açmak için iki yüz bin lira sermaye, yedek akçe içinde ayrıca kasada yüz elli bin lira olması gerekiyor. Toplam bunun maliyeti üç yüz elli bin lira. Onun dışında işte iki tane çalışan bile tutsanız Onlara da asgari ücret bile verseniz otuzar bin liradan hesaplayın onu da. Çünkü orada brüt esastır. altmış bin de öyle. Yani kabaca beş yüz bin lirayla bu işe başlayabiliriz diye düşünüyorum. Peki e, sen bu dükkanı açtıktan sonra atıyorum bir ay içerisinde, üç ay içerisinde çok büyük paralar kazanmayı düşünüyor musun? Kazanabilir misin? Mümkün değil. Peki altı ay geçti, kazanabilir misin? Onun da hiç ihtimali yok. En az bir sene o işi yapman gerekiyor ki dişe dokunur bir şeyler kazanabilesin. Sana ait bir müşteri portföyü oluşsun. Sana ait bir müşteri portföyünün oluşması nereden baksan bir sene sürecektir. Ondan sonra işte eğer hala tutunabiliyorsan, bir sene geçti hala o dükkan orada ayakta kalıyorsa bir şeyler kazanmaya başlarsın. Borsada da aynı mantıkla borsaya bakmak gerekiyor. Sen aslında borsaya yatırım yaparak küçük bir şirket kuruyorsun. O tıpkı o çiğ köfteci dükkanı gibi. Ve burada şöyle bir avantajım var. Şimdi avantaj, dezavantaj, onları da anlatacağım. Borsa süper avantajlı demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. E, borsaya yatırım yaptığın zaman riski istediğin gibi dağıtabiliyorsun. Şimdi dükkan açtığın zaman tek bir sektöre yatırım yapmış oldun. Gıda sektörü ya da hizmet sektörü diyelim. Ama borsada beş yüz bin lirayı şöyle bir dağılım yapabilirsin. İşte yüz bin lira bankacılık sektörü, yüz bin lira gayrimenkul, yüz bin lira perakende sektörü, kalan sağlık sektörü, en son kalan para da otomotiv sektörü mesela. Bir de şöyle bir fark var. Şimdi dezavantaja geleceğim. Pardon. Ha, şeyi anlatacağım. Dükkanda sen bizzat çalışıyorsun. Tamam mı? Yani orada bir mesaini harcıyorsun. İşte çiğ köfteci dükkanı sabah on birde açılıyorsa on birden akşam sekize kadar atıyorum. Akşam dokuza kadar. Ama borsada bir şirkete ortak olduğunda çalışmana gerek yok. Ha sen dersen ki abi ben çiğ köfteciyi açtım. Ben orada çalışmayacağım. Ha o zaman çalışan sayısını artırman gerekiyor. Yani tabii çalışan sayısının artırılması da e, maliyetin artması demek. Peki bunun avantajı nedir? Avantajı şudur. Yani girişimci olmak, dükkan açmanın avantajı şudur. Orada söz sahibi sensin. Yani patron sensin. Fakat borsada ortağı olduğun şirkette söz sahibi değilsin. İstersen beş yüz bin liralık değil üç milyon liralık hisse al. Yine de orada bir senin sana bir söz hakkı düşmez. Burada demek ki önemli nokta, işin başında sen durursan, yani sen bizatihi çalışırsan borsadan daha fazla para kazanırsın. Başka bir örnek verelim. İşte tavuk dönerci işi yapıyorsun diyelim. Bir adet tavuk döner yüz otuz lira. Günde yüz tane tavuk döner satsan, e, usta sensin yani. Sen kesiyorsun. Yanında üç tane eleman var. Biri telefonla gelen siparişleri dağıtıyor. Diğeri kasaya bakıyor. Öbürü masaları düzenliyor, temizlik yapıyor falan. Üç tane dememin sebebi de bunların izin günleri oluyor, hastalanmalar oluyor, işten çıkmalar oluyor.
Ee, günlük ciro on üç bin lira. Dükkan her gün açık. Aylık ciroyu ben hesapladım böyle olunca dört yüz bin lira ediyor aylık ciro. üç kişinin aylık gideri doksan bin lira. Onu çık, dükkan kirasını çık. Muhasebecisiydi, vergisiydi, malzeme gideri, elektrik, su, bilmem nesi, şusu, busu. Ee, sana temiz yüz altmış bin lira kalır. Güzel bir kazanç. Yani aylık yüz altmış bin lira güzel bir kazanç ama her gün çalışıyorsun. Her gün çalışıyorsun bak. Şimdi sen oraya bir tane dönerci ustası alsan, ona da altmış bin lira net maaş versen, bilmiyorum. altmış bin lirayı kafadan attım. Belki daha yüksek maaş alıyorlardır. Bu sefer e, senin aylık gelirin düşecek yani. seksen bin liraya düşecek belki. Bak, yarı yarıya aylık gelir, gelirin düştü. O halde eğer herhangi bir iş kuracaksan büyük para kazanmanın, kısa zamanda para kazanmanın e, yolu imeceden geçiyor. Şimdi başka bir konuya geçiyorum buradan. Yani birlik olmak. Bakın, Amerika'da ve Avrupa'da bazı ülkelerde, fakat özellikle Amerika'da baba mesleğinin devam ettirilmesi geleneği var. Çoğu kişi baba mesleğini devam ettiriyor. Amerika'da bizimki kadar üniversite okunmaz. İngiltere'de mesela bizimki kadar üniversite okuyan yoktur. Çünkü e, ailenin gücü, hani buna çekirdek ailenin dışına da biraz çıkabilirsiniz. Amca, dayı, hala, teyze, bunlar da belki eklenebilir. Kuzenler. Ailenin gücü, özellikle çok çocuklu aileler için bunu söylüyorum. Eğer bir girişim yapacaksanız çoluk, çocuk, kadın, erkek hep beraber aynı iş yerinde çalışmanın kazanca çok büyük bir etkisi var. Bu şekilde hareket edildiğinde yapacağın girişimde başarılı olacağın gibi kısa zamanda büyük para kazan, para kazanma imkanı da doğuyor. Aile çok önemli. Ee, kendi ürünlerini satan, kendisi bir hizmet veren ailelerinin e, çocuklarına da bunu öğretmesi çok önemli. Benim babam bana e, ticareti öğretmedi. Babam işçiydi. Sonra kendi ticarete atıldı. Ama bana ticaretle ilgili bir şey öğretmedi. Tam tersi, beni sürekli uzak tuttu. Sürekli okumamı teşvik etti. Tamam, okuyalım. Okuyalım ama bana küçük yaşındayken ticareti öğretseydi, bak bu dükkanda işler böyle yürüyor. Bunlar böyle alınır, böyle satılır, böyle kar edilir. Ben ömrümün bilmem kaçıncı senesinde tekrardan ticareti öğrenmek zorunda kalmayacaktım. Düşünsenize, şöyle düşünün. Bir geniş bir ailesin. Büyük bir tarla satın aldın.
Büyükçe bir tarla. Tarla ne kadar büyük olursa geliri o kadar artar. Tarlayı ekiyorsunuz, tüm aile orada ürünü hasat ediyorsunuz. El birliğiyle iş paylaşımı yapıyorsun. Sonra gelen gelirle bir tarla daha alıyorsun. İşi büyütüyorsun. Bak özellikle üç veya daha fazla kardeş olanlar, artık öyle kalmadı da. <laughs> ee, ve e, ailenin, yani annenin ya da babanın yaptığı işi, işte anne mesela ne olabilir? Terzi olabilir. Mesela gelinlik dikiyor anne. İyi bir iş. Ya sen bunu öğret. Kızına da öğret. Niye onu zorluyorsun git üniversite oku şöyle. Ya üniversite yine okusun. Ya bir yerde okusun böyle hani. Üniversite mezunu olmak değil mi maksat? Artık onun da pek bir anlamı kalmadı. Yani çocuğu memurluğa, maaşlı işe yöneltebilirsin ama ya bunu da öğret çocuğuna. Eğer siz bir girişim yapmayı düşünüyorsanız aile bireylerinin desteğiyle bunu yaparsanız çok daha başarılı olursunuz. Bir bakkal dükkanını, bir kuaförü tek başına ne kadar para kazanabilirsin? Buradan tek başına kazanabileceğin para sınırlı. Ekip olman gerekiyor. Bu iş böyle. Şimdi yine borsayla bir bağlantı kurmak istiyorum. Bakın borsada hani büyüme hissesi diyoruz ya, büyüme hissesi. Bunu ben biraz şuna da benzetiyorum. Ben bir büfe açtım. Yani böyle küçük büfeler oluyor ya. Bu arada hastane yanlarındaki büfeler gerçekten iyi iş yapar. Hani gece de çalışma imkanı olduğu için orada. Ya da bakkal dükkanı açtım. Bakkal dükkanı açtım, içine full malzeme doldurdum. Tabii dükkan biraz da geniş olursa daha iyi olur. Eğer böyle yapacaksanız. İşte son kullanma tarihi dayanıklı ürünler. Un, tuz, su, ayçiçek yağı, tuvalet kağıdı, kağıt havlu, son kullanma tarihi oldukça dayanıklı ürünleri stokladım. İyi kötü bir şeyler de kazanıyorum bakkaldan. Aradan geçti iki sene, üç sene. Benim on liraya aldığım ürünün fiyatı elli lira oldu. Şimdi ben bu dükkanı başka birine devredecek olsam içindekilerle birlikte güzel bir kazanç sağlarım. İşte borsadaki büyüme hisseleri de böyledir. O yüzden nasıl ki gerçek hayatta dükkan açarak üç ay içinde, beş ay içinde çok büyük getiriler elde edemiyorsak aynısı borsa için de geçerli. Herhalde konu daha iyi anlaşıldı. Kısacası eğer e, girişim yapacaksanız çok ortaklı olmak, tabii ortakların güvenilir olması gerekiyor. Borsadan da, arsadan da, hepsinden de daha fazla para kazandırır. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdilik hoşça kalın.